Merhaba, ben Başak Sayan. Hem kariyer sahibi hem de anne olan her kadının en büyük derdi hiçbir şeye yetişemediğini hissetmektir. Hem kariyerini erkek meslektaşları kadar iyi bir şekilde sürdürebilmek ve başarılı olmak ister, hem de çocuklarına zaman ayırarak iyi bir anne olmak. Buna bir de evinin işleri, kişisel işleri ve sorumlulukları da eklenince iyice içinden çıkılmaz bir hal alır durum. Sosyalleşmek, kendine zaman ayırmak bir mucize haline gelir ve böylece her şeye yetişebilmek adına kendisini besleyen her şeyden vazgeçer kadınlar ne yazık ki. Sosyal hayatından, hobilerinden, arkadaşlarından, sevdiği aktivitelerden. Bu zamanla mutsuz eder insanı. Çünkü mutluluk kişinin hayatındaki denge meselesinde gizlidir ve bu denge tamamen bozulmuştur artık. Hiçbir şeye yetişememe hissi ve bin parçaya bölünme nedeniyle ne işlerinde istedikleri gibi başarılı olurlar ne de ev ve aile hayatlarında. Eşleriyle problemler başlar. Kendilerini evlerinde yetersiz bir anne, mesleklerinde ise başarısız hissederler. Sanki böyle bir köşeye sıkışmış gibidirler ve hiçbir çıkış yolu yoktur. Bunları nereden mi biliyorum? Çünkü tam olarak tüm bunların hepsini ben de yaşadım. O nedenle bu hissin nasıl bir şey olduğunu çok ama çok iyi biliyorum. Bir gün artık bu şekilde sürdüremeyeceğime karar vererek sabah gün doğarken 5'te uyanmaya karar verdim. O gün çok tuhaf bir şey oldu. Fazladan elde ettiğim bu 3 saat içinde meditasyon yaptım. Yürüyüşe çıktım, banyomu yaptım, sabah kahvemi içerken kitabımı okudum ve romanımın gün içinde yazamadığım bölüm taslaklarını yazmaya başladım. Herkes uyandığında ben çoktan işlerimin çok önemli bir kısmını halletmiş ve kendine zaman ayırmış oluyordum. Kendime yarattığım bu zaman inanılmaz bir değişim yarattı yaşantımda. Çocuklarım ve eşim bendeki bu değişimi anında fark ettiler. Bitiremediğim işler kolaylıkla bitmeye ve gün içinde soluklanmak, arkadaşlarımla görüşebilmek için zaman kalmaya başladı. Üstelik az uyumama rağmen tuhaf bir biçimde enerjim de artmıştı. Kendimi mutlu, huzurlu ve yeterli hissetmeye başladım. Bu durumu sürdürmek elbette çok da kolay değildi. Zira bir ömür süren zihinsel ve bedensel alışkanlıkları değiştirebilmek için yapılması gereken belli başlı bazı adımlar var. Bu küçük adımlar uygulandığında ise devasa sonuçlar yaratabiliyor. Tıpkı süper güçleri olan süper kahramanlar gibi. İşte kadınlar birer süper kahraman. Hadi gelin kadın oluşumuzu hep birlikte onurlandıralım.